Başladı sesli.
Şu anda Veysel Karani Hazretleri'nin türbesindeyiz. Hazreti Üveys bin Amir El Karani, Veysel Karani. Doğum yeri Yemen'in Karen köyü. Babasının adı Amir. Doğum tarihi MS 555-560 milattan sonra 555-560, vefatı milattan sonra 659.
Milattan sonra.
Lakapları bir Allah'ın Rahman sıfatının kokulu esintisi manasına gelen Ri-hi Rahmet, Ruhim Rahman.
Rahim Rahim Rahman.
2. Peygamberin samimi dostu manasına gelen Halil Ur Resul.
Peygamberin samimi dostu manasına gelen Halil Uras.
3. Muratoğulları kabilesinden olduğundan Muradi künyesi Karani yol tabibidir. Kabrinin bulunduğu yer Siirt Baykan Ziyaret beldesidir. Onun el-Fatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Bir aç bakın yavrum. Çekti mi?